Sağlık personelinin sıkıntılarını sıklıkla dile getiriyoruz. Sağlıkçıların önemli bir ayağını eczacılar oluşturuyor. Kısaca eczacıların karşılaştığı sıkıntıları konuşalım mı?
Tabii e, Gökmen, eczacılar bu salgınla savaşta en ön saflarda mücadele veren meslek grupları. Öyle ki ben tanıyorum, mesela İzmir Alsancak'ta bir eczane var. Yani bu eczaneyi merhum Haldun Taner Usta'nın yazdığı Fazilet Eczanesi diye harika bir oyun vardır. Ben e, yine Allah rahmet eylesin Gazanfer Özcan'ın başrolünü oynadığı o temsili seyrettim. Bir mahallede fazilet sahibi bir eczacının neler başarabileceğini, nasıl bir sevgi simgesi haline gelebileceğini anlatan muhteşem bir oyundur. Şimdi o eczane bana göre bugünün fazilet eczanesi. Şu anda karantinada bulunduğum Ege ilçesinde, isim vermeyeyim, bir eczacı kalfası var. Kendisinden ilaç isteyen hastaya evine götürüyor ilacı ve hastanın ricasıyla uzatmayayım, arabasından bir torba almasını istiyor yetmiş küsür yaşındaki hasta. Alıyor torbayı, bakıyor, içi tepeleme euro dolu. Size mi getireyim bunu diyor. Hayır, sende kalsın diyor. Neden? Bak oğlum diyor, sen dürüst bir çocuksun. Eğer ben ve hanım hasta olursak, hastaneye yatarsak sen bu paradan masraf yaparsın ve artık kalan bir miktar olursa yine bize verirsin. O nedenle sana verdim bunu diyor. Çocuk ne diyeceğini bilemiyor, uyku tutmuyor ve patronuyla birlikte sayıyorlar. on dört bin euro çıkıyor ve kasaya kilitliyorlar. Şimdi böyle eczacıların olduğu e, bir mücadelede siz eczacıları kara borsacı, haksız kazanç sağlayan meslek grupları gibi lanse etmeye yönelirseniz yine bu mücadelede başarı şansınızı e, kısıtlarsınız ve o meslek, fedakar meslek grubunu çok yaralarsınız. Şu anda sağlık ocakları hasta kabul etmiyor, eczaneye yönlendiriyor. Eczanelerin önlerinde kuyruk var. Gelemeyenlerin evlerine eczacılar götürüyor ve hani biz bütün hazırlığımızı yapmıştık koronavirüse karşı? Hani bütün stoklar e, oluşmuştu? Eczacıların hepsinden şunu dinliyorum ben. Başlangıçta bazıları, bazı uyanıklar, bazı e, salgın vurguncuları, bazı ahlaksızlar, meslek grupları çok farklı da olsa Maske stokladılar, alkol stokladılar, kolonya stokladılar, eldiven stokladılar. Hatta şişe stokladılar, dezenfektan stokladılar. Bunların bir kısmını ihraç ettiler. Dün Yılmaz da söyledi, bugünkü yazısında da yazmış. Çin'e Şubat ayında biz otuz milyon dolarlık maske ihraç ettik. Öyle bir hale geldi ki sonuçta işler otuz yedi kuruştan ellilik kutuyu sekiz liraya alırken eczacılar yüz yirmi beş liraya kadar çıktı bu fiyat. beş litre alkolü beş litre alkolü üç yüz elli liraya almak zorunda kaldılar.
Uğur abi tekrar dile getirir misiniz? Orada bir Uğur abi.
Şişe bulamadılar.
Evet, duyamadım orayı.
Dezenfektan için sprey bulamadılar.
Evet.
Kolonya bulamadılar. Eldiven bulamadılar. Ve ondan sonra bir şikayet üzerine bu eczacılar işte efendim kara borsacı, stokçu vesaire olarak gösterilmeye başlandılar. Çünkü bunlara bu fiyatı verenler fatura kesemiyorlardı. Ama eczacı gelen hastasına, gelen yurttaşa maske yok diyememek için kendisini riske ederek bu fahiş fiyattan almayı göze aldı. Yoksa eskiden eczacılar maskeden para da almıyorlardı. elli kuruşla bir lira arasında satıyorlardı. Hatta ilaçlara karşı bonus gibi veriyorlardı. Hediye ediyorlardı maskeleri. Ben bundan dolayı eczacılar adına, bu sahipsiz meslek adına çok üzülüyorum. Tabii ki aralarında stokçuluk yapan varsa, efendim gerçekten fahiş fiyatla e, vurgun yapma peşinde koşanlar varsa onlar ayıklanmalı. Ama mecburiyet sonucunda zorunlu halde hastasının sağlığını düşünerek onu geri çevirmemek için böyle bir eldiven almak ya da işte maske almak durumunda kalan eczacılara da kara borsacı muamelesi yapılmaması lazım. Şu anda satışlar yasaklandı. E onların ellerindeki maskeler ne olacak? Eldivenler ne olacak?
Evet, çok teşekkürler Uğur abi. Arada küçük donmalar oluyor. Bu konuda izleyicilerimizin anlayışı ve hoşgörüsüne güveniyoruz. Yılmaz abi programımızın sonunda bu sorunun cevabıyla bitirelim size. Ee, çok önemli bir husus, tarım ve gıda üretimi. Bu konuda önemli uyarılarınız var. Anlatır mısınız? Çiftçiler neler yaşıyor? Türkiye ne gibi risklerle karşı karşıya bu konuda?
E, tarıma geçmeden önce eczacılarla ilgili bir cümlede ben kurmak isterim. Çünkü e, eczacılar, Uğur abinin de biraz önce söylediği gibi aslına bakarsanız mahalledeki en faydalı komşularımızdır.
Ben e, otuz altı yıldır bu ülkede gazetecilik yapıyorum. Uğur abi ellinci yılını geçti. E, milyonlarca kez e, haber yaptık, gazeteler yönettik, televizyonlar yönettik. Herkes aklını lütfen hafızasını zorlasın. Manşete çıkmış bir tane sahtekar, ahlaksız eczacı haberi kimse hatırlayamaz. Hiçbir meslek grubu aslına bakarsanız eczacılar kadar dürüst ve namuslu kalmayı başaramamıştır oransal olarak. Ve özellikle son on sekiz sene A K P hükümeti döneminde e, hiçbir meslek grubu eczacılar kadar dayak yememiştir.
Çok doğru.
Bizatihi iktidar tarafından halka karşı şeytanlaştırılmış bir meslek grubu eczacı. Çünkü biraz önce yine Uğur abinin söylediği gibi aslında eczacılık elbette odaları vesaireleri var ama medyada yer bulamadıkları için gerçekten sahipsiz bırakılmış bir meslek grubudur. Tekrar ediyorum. Herkes lütfen hafızasını zorlasın. Bankacıdan gazeteciye, siyasetçiden e, doktor, aklınıza gelen her meslek grubundan hemen şu anda film şeridi gibi hatırladığımız hırsız, sahtekar, üçkağıtçı tipler, manşetler hatırlarız. Bir tane eczacıyı kimse hatırlayamaz. Mahallelerimizdeki en faydalı komşularımızdır eczacılar ve şu anda da koronavirüsle yüz yüze mücadele ediyorlar. Çünkü A K P iktidarı virüs olduğu tespit edilmiş insanları bile evine gönderdi. İnsanların eline reçete yazıp evine gönderiyorlar. O koronavirüs taşıyan yurttaşlarımız eczaneye gidiyor.
Tabii.
Yani eczanede <laughs> E-Devlet'e girdiğinde e, yatan hasta görülen hasta geliyor eczacılar. Akıl almaz bir şey. Mesela şu anda Türkiye biliyor mu acaba kaç tane eczacı ya da eczanede çalışan insanımız virüse bulaştı? Virüse e, yakalandı. Çünkü eczacılar A K P için yok bir meslek grubu.
Çok doğru.
Halbuki bakın sabahtan akşama kadar kuryelerden e, doktorlara, bütün e, çalışanlarımıza, belediye çalışanlarımıza tek tek teşekkür ediyoruz. Bakın dikkat edin. İki gruba kimse teşekkür etmez. Bir hemşireler, iki eczacılar. Bunlar çünkü e, bu zihniyetin köleleridir bunlar. Bunlar çalışacak, açık kalacak, para da kazanmayacak, bedava verecek. Bakın dikkat edin. İşte şimdi e, maske meselesinde diyor ki bedava satılacak. E peki bu insanların aldığı, eczanelerin aldığı maskeler ne olacak?
Kimsenin umurunda değil. Bedava olacak diyor. İşte bedava olacak dediniz. Bakın kimse maske bulamıyor. Halbuki ma- e, maskeleri en sağlıklı şekilde dağıtabilme noktalarımız bizim eczanede.
Tabii, tabii çok doğru.
Ya, cumartesi, pazar, bakın dikkat edin, biz gazeteciler dahil herkes izin yapar. Emniyet teşkilatı izin yapar, herkes izin yapar. Eczaneler izin yapmaz. Bunların nöbetleri var. Hiç kimse soruyor mu? Yılbaşında, bayramda, seyranda eczaneler nöbeti nasıl tutuyor? Bu insanların ailesi, aile büyükleri yok mu? Bu insanların tatil ihtiyacı yok mu? Hiç söyle. Bunlar köle meslek grubudur. Çünkü Türkiye'deki eczacılar, Türkiye'deki bankacılar, Türkiye'deki hemşireler aslında diğer meslek gruplarıyla kıyasladığımızda eğitim seviyesi ortalaması en yüksek insanlar. Eczacıların tamamı neredeyse tıp fakültesi bitirmiş kadar kaliteli tıbbi eğitim alırlar. Eğitimli oldukları için şu an Türkiye'de iklime hakim olan tarikat, cemaat, zırcahil koalisyonunun bir numaralı hedefi ve bir numaralı kolay e, hedefidir e, eğitimli insanlar. Eczacılar maalesef bundan nasibini alıyor.